Oh be, yine geldim. Ay, valizim de buradaydı zaten. Şurada kalsın. Ee, ben bu yerden çıkmak istiyorum. Ne oldu? Niye çıkmak istiyorsun? Burası kötü yani. Artık ev bulmam lazım kendime. Maaşımı alıyorum. Yalnız burada maaş yok. Tamam. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Beni, bana burada yer verdiniz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. İnşallah burada maaş veriyorlardır. Merhaba. Merhaba. Burada maaş ne kadar veriyorsunuz? Ee, hmm, üç yüz, beş yüz. Hmm, ben burada çalışmak istiyorum. Tamam. Eşyalarınızı buraya koyun. Ay. Merhaba. Merhaba. Ben buraya çalışmaya geldim. İyi ki gelmişsin. Merhaba, sana gül getirdim. Sana gül vermek isterim. Yalnız ben bunu istemem. Ne olur al. Düşündüğüm şeyi istiyorsan olmaz. <sighs> Al ya. Tamam. Şunu alın ya. Ben ne yapayım? Birisi gelirse onların saçını yap işte. Peki. Sen müşteri misin? Hayır, ben buraya bakıyorum. Sen ne istemiştin? Ben istemedim. Ben bakıyorum. Sen benim benim tamam şeye benziyorsun. Kocama benziyorsun. Ben onun gibi değilim. Seninle biraz iyi anlaştık ama düşündüğün şey kadar değil. Hmm. Neyse, inşallah bir müşteri gelecek. Merhaba, ben buraya çalışmaya geldim. Maalesef. Ben buraya çalışmaya gelmiştim. Neyse, saçımı yaptırayım o zaman. Merhaba, ben burada iş yapacağım. Bir sürü kişi gelmiş. Ben onları yapayım. Gel, sıradaki gelsin. Nasıl bir saç istemiştiniz? Buradan bakın. Böyle bir saç istiyorum. Tamam. Bir dakika, malzememi alayım.
Hmm, şöyle yapalım. İşte hazır. De rengini istiyorum. Tabii ki de geçin. Ne renk istiyordunuz? Kahverengisi. Nasıl? Biraz daha açık. Bu güzel mi? Tabii ki de. Borcum ne kadar? O elli liraydı. Bu da elli lira. yüz oluyor. Bir de bakım yaptırmak istiyorum. O da otuz lira. yüz otuz lira. Tamam, bakımı yapın. Tamam. O bitti işlemimiz. Ay, cüzdanımı evde unutmuşum. Ah, burada ben veriyorum. Buyurun. İyi gün, iyi günler. Tekrar bekler, tekrar bekleriz. Sıradaki gelsin. Yardım etmemi ister misin? Sadece ortalıkta şey yapma. Hangi saçı istiyordun? Sen bu halinle nasıl çalışıyorsun? Ya ben çalışırım. Hangisini istiyorsun? Bu ya da bunu istiyorum. Tamam. Eşyalarımı alayım.
TikTok çektim. Bakayım. Bakayım bakayım.
Ses.
Daha TikTok hesabı açık.
Hmm. Yok. Hmm, şöyle şöyle yapıyorum. Bir dakika. Hazır. Ee, ben bir saç boyaması istiyorum. Tamam, hemen yapıyorum. Bu renk. Ay, ne renk istemiştiniz? Sarı tonlar. Peki. Bir dakika, alabilirsem yapacağım da. Nasıl? Güzel. Bir de saç bakımı istemiştiniz ama şöyle bir.
Ne kadar tuttu? Ee, durun bir dakika. bin beş. Ay bin beş yüz diyorum. <laughs> Ee, yüz kırk lira borcunuz. Tamam. Ay gece oldu, benim eve gitmem lazım. Ay sıra bende hadi. Ben geldim. Hemen yaptırın. Ee, hangi saçı istiyorsunuz? Bu saç olur. Sen rengini de değiştir. Yok, yok. Acil olmasına gerek yok. Tamam ya. Size çok güzel bir saç yapacağım. Yaptım zaten. Bu makineymiş ya. Ben de kendimi kesiyorum. Aslında kendim keseceğim. Nasıl? E, aynı saçım oldu. Tamam tamam. Yaptım işte. Hadi gidebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Ben de artık paramı alabilirim. Al. Al. Hı. Aslında ben de onu söyleyecektim. Niye ter rengin beyaz ya? Bir tane değiştireyim. Ben gidiyorum o zaman. Ben sen ne istemiyorum? Yes. Bay bay. Artık benimle evlenebilirsin. Tamam. Hadi evlenelim o zaman. Tamam. Ay valizimi alayım. Hadi gidelim. Burası mı evin? Evet. Beğenmedin mi? Yok güzel. Ah. İyi misin? Hayır değilim. Bugün çok kötüyüm. Hastaneye gitmem lazım bugün. Niye? dokuz aylık oldum ya. E, gidelim hemen. Ne duruyoruz? Son üç gün kaldı. Gidelim işte. Ne oldu? dokuz aylık üç gün kaldı. Hmm, tamam. Biz onu alabiliriz. Siz de bekleyin burada. Tamam.
Yanlışlıkla yaptım ya. Oh be. Şükür. Terledim yemeği.
Meryem.
Piş, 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 piş.
Şunu şey mi yapıyor?
Lütfen çocuğun babası gelebilir misiniz? Ne oldu? Buyurun çocuğunuz. Durun lütfen, ben karınızla ilgileneceğim. Tamam, hemen sustururum ben. Karınız iyi durumda. Çocuğunuz değil zaten. Artık çocuğunuzu alıyorum. Bir gün burada kalacak. Siz de uyuyabilirsiniz. Tamam. Hadi kalkın. Ay. E hala karnım böyle. Çünkü siz bu çocuğunuz iki tane varmış. Bu şimdi doğdu. Diğerisi bir ay sonra doğacakmış. Hmm, tamam. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Hep buraya geleceğiz. Görüşürüz. Görüşürüz. İşte. Şunları kaldırırız. Ben onu bırakın dememiştim. Ay şuradan şey vereyim. Ay. Bir dakika. Şuradan şey vardı sende. Ha doğru. Ben şuradan şey yapayım. Al oyuncak. Eşyalarını yerleştireyim. Kimin için? O bebeğin. Ha, o zaman bunu oraya koyalım. Bu çocuk da direkt şeye başladı ya. Süt. Direkt süt. Biraz uyutsun ya. Piş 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 piş. Üşümez mi ya? Ben hiç üstü verelim ona. Bu olmaz ki ona, minnacık. Nasıl olacak?
Döv çocuğu.
Sence nasıl olacak? Bir deneyelim. Tamam dene. Aa, oldu gerçekten.
Biraz yatırayım. Piş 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 piş. Direkt de uyudu. Uyusun. Biz de biraz film al. Ben şu an senin önündeyim, ben söyleyeyim. Ben senin önündeyim. Ben senin.
Neymar Junior.
Ay. Ben oynamayacağım. Ben şuraları falan toplayayım. Ben toplardım. Yok sen otur.
Cristiano Neymar. Neymar Junior.
Orhan. Şunları yiyek. Ziyan etmek. Ay burada birisi bunu yapmış. Kim yaptıysa. Yek bakalım.
Almina. Almina bak.
Bak.
Yok bak sana göstereceğim diye bak.
Ben temizledim.
Vallahi bir daha yapmam. Göstermem vallahi bir daha. Bir daha göstermem. Göstermem.
Şuraları falan temizleyeyim.
Hı. Ne?
Şöyle.
Çık gözükmüyor ki. Aa! Lan! Gözükmüyor. Lan! Aa!
Yemek hazır. Ay. Çay falan ister misin? Kahve.
Hmm.
Sana yemek yok mu? Ben yemem ya. Ben gidiyorum. Nereye? Bizi yalnız bırakacak mısın? Bırakmayayım mı? Bırakma tabii ki de. Ev bakacaksın. E, evimiz var. Asıl ben gideceğim yani. Gece oldu mu ya? Gece olduysa gidelim.
Bebeğin yanına gidiyor.
Hadi uyuyalım. Kızım gel. Yenge, yenge. Kızım bak uyuyor. Hah. Ah. Kanalımıza abone olduğunuz için sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız like atın, yorum yapın. Görüşürüz.